Amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları istek ve arzularını, dünyevi ve uhrevi isteklerimizi sana arz ediyoruz. Lütfen keremen ihsan eyle ya Rabbi. Hepimizi makbulinden eyle, merdudinden olmaktan mahfuz ve masnun eyle ya Rabbi. Hepimizi cemalinle, cennetinle, likai şerifinle mesrur eyle. Son nefesimizde gözümüz arkada kalmadan şehadetle ve şehiden ölmeyi cümlemize lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, ayet-i kerimeyi inşallah geçen haftalarda okumuştuk. Bu hafta üzerinde şöyle bir geçmek istiyorum devam etmek için. Euzu billah ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir kimse hiçbir kimsenin günahını yüklenmez ahirette. Dünyada insanlar birbirlerinden etkilenirler. Yaptıkları, ettikleri kötülük ve çirkinlikten de etkilenir. İyilik ve güzellikten de etkilenir. Beraber yaşıyoruz. Ama kıyamete çıktığımızda insanlar birbirlerine, akrabası biraz da sonra gelecek. Akrabası da olsa kimse kimsenin yükünü almaz, taşımaz, yüklenilmez zaten. Yüklenmek de olmaz. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir yüklenecek kimse, hiçbir kimsenin yükünü yüklenmez. Ve in ted'u müthqaletun ila himliha. Bir insan, bir nefis kendi yüküne birisini çağırsa,